Olay Akmescit Mahallesi Kefeli Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Orhan ve Murat Çimen isimli kardeşlere ait apartmanın giriş katında yangın çıktı. Bu sırada ekmek almak için markete giden 12 yaşındaki Nazar Çimen eve döndüğü sırada dumanları fark ederek ailesini uyardı. Ardından Nazar Çimen yangın sırasında ailesinin evde olduğunu ve uyuduğunu söyleyerek 112 acil çağrı merkezini arayarak yardım istedi. İhbar üzerine olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekiplerin çalışmasıyla yangın sırasında evde uyumakta olan ve durumundan etkilenen Satiye Çimen ile oğlu Orhan Çimen evden çıkartılarak Kastamonu Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.
Ben içine bir sıra. Uyuyor mu? Uyuyordu, uyuyordu.
Ailenin evden tahliye edilmesinin ardından itfaiye ekipleri yangını söndürdü. Polis ekipleri de çevrede güvenlik önlemleri alarak incelemelerde bulundu. Ekipler tarafından yapılan ilk incelemelere göre yangının sobadan kaynaklandığı değerlendiriliyor.
Uyuyakalmış, hanımı da pazara indiydi.
Gel dışarı çık gel, duman kötü edecek gel.
Buradan on haberleri yoktu tutuştuğundan bile.
Yangının ardından açıklamada bulunan Akmescit Mahallesi Muhtarı Emine Bekiroğlu, ev sahiplerine ait 3 katlı müstakil bir yapı sanırım sobanın yanına kurumunun aşağıya inmesiyle yangın başlamış. Evin küçük kızının dumanları fark etmesiyle itfaiye haber ediliyor ve yangına müdahale ediliyor. Maalesef hiçbir şey kullanacak durumda değil dedi.
Yukarıdaki yanan sobanın aşağıya sanırım bacadan çıkan kurumun inmesi neticesinde çıkan dumandan dolayı evin küçük kızının fark etmesi itibariyle itfaiye haber ediliyor ve yangına müdahale ediliyor. Maalesef hiçbir şey kullanacak vaziyette değil. Evin içerisi çok kötü. Bu konuda da mübarek Ramazanların yaklaştığımız şu günlerde herkesten duyarlı olmasını istiyoruz ve ihtiyaçlarının giderilmesi konusunda mahallemize ve bu ev sahiplerine herkesin destek ve yardımcı olmasını bekliyoruz. Müstakil evde 7 kişi konaklamaktadır. Yalnız evde hiçbir eşya kullanılır vaziyette değildir. Çekyat, koltuk, halı, buzdolabı, çamaşır makinesi, mutfak dolapları, fayansları, banyo sobaları, banyo kazanları, ne var ne yok hepsi harap ve kullanılmayacak vaziyette. Dumandan etkilenen hacı annemiz ve oğlu Orhan abimiz hastaneye kaldırıldı. Sağ olsun sağlık ekipleri tarafından müdahale edildi. Şu an için sağlık durumları iyi.